Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
O zaman bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Abi niye geri çekiliyoruz?
Niye savaşmıyoruz p***lerle? Yaşar, Yaşar geliyor Yaşar.
Mükemmel bir atlayış.
Oğlum bunlar aşağı atladı lan Ali. Gel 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 bak onlara bir şimdi dangalı fıstık taktiğiyle.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Çık şimdi geriye abi. O yukarıya çıkamayız. Ha sende DP varmış. İyi, gel şimdi şöyle bak. Sollu sollu gel gel gel.
Adam var gel.
Lan of korktum. Allah seni kahretmesin.
Son dropta.
Dur ha. Geliyor.
Geliyor.
Biri düştü, onu bitir. Benim sağım geldi.
Yakın yakın.
O da bitti. Ali düşme sakın. 4'e 2. Aa, önünde önünde, bekle bekle. Harikasın. Harikasın.
Birini daha aldım.
Bekle ben şunun lootunu yapıyorum. Bak gözünün önünde arkadaşını lootluyorum. Geri zekalı adam gibi oynasaydınız ölmezdiniz. Sıkıyor sıkıyor.
Evet burada.
Atma.
Ne?
Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika.
Çatıda mı?
Aha, çatıda çatıda. Oğlum iki tane kitimi yedin. Senin var ya ben anandan doğduğuna pişman edeceğim, bekle. Oha oğlum ya.
Tonu, o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için usta.
Öyle ölmem a**ım. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Ya hepsini indir. Bir tane salakta takılı kal. Ayar olacağım ya.
5 minutes later.
Oğlum şaka mısın ya? Bitti mi lan?
Geliyor. Pislik.
Of. Gel buraya, buraya gel. Çok merak ediyorum. Dürbün var mıydı yok muydu?
Abi.
Abi bunda scope yoksa. Ha 4x'i varmış, tamam. Yoksa vuramaz abi o mesafeden ya.
Melih bak uçuyorsun. Babacık seni seviyor.
Araç geldi yukarıdan. Düşme Ali sakın. Burada düşersek oyunu veririz valla.
Yakınımıza geldiydi lan araç. Nerede? Daha yukarıdaymış.
Aynen lan yukarıda işte. Oha tepede de var.
Şimdi.
Ulan orası şeydeymiş. Ulan bir drop attık. Aha burası karıştı. Vermem ki oğlum.
Öbür şey nerede?
Bu drop'u size vermem ki.
Yakındaki nerede?
Şurada. Mantardalar. Aldım ben Ali drop'u.
Ha bir daha geliyor. Bak aşağıdan gelen var ayrı grup ha. Dikkat et.
Allah Allah.
Bak sisin olduğu yeri gördün.
Aşağıda birini bayılttım.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!
Buradan birini baydım. Lan var ya 4 değil de bir 6 veya 8'im olsa ben bunların nefes aldırmam da. Bir saniye bize gösteriyor. Baygın.
Tamam tamam. Sen öbürlerine bak.
Burada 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 burada. Şurada. Şu ağacın dibinde. Canı yok onun. Lan bura düştü. Onlar da diğerlerini aldı. Bitti burası.
Birisi vurdu lan onları.
Hangi bak. Öyle taktiksel o bak bu onları öldürdü.
Ağacın oradaki ne oldu?
Ben de bunu öldürdüm. <laughs> Güzel oynadık burayı ya. Salaklar açıktaydık. Canımız da yoktu. Vursalardı indirirlerdi bizi. O drop'a çökmemiz lazım. Çünkü AVM'min mermisi bitti ve ben bu durumdan hiç hoşnut değilim. Benim AVM'de en az 30 mermi olması lazım ya.
Büyük ihtimalle tek kişi.
Tamam indiririz gel. Bak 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 bak.
Geliyor arabaya.
Lan kaçacak. O adamı kaçırdık ya biz. Gel bin.
Ben bastım üstten de tam arabaya bindim.
Gel bin üst ona çökelim ya. Ay bin çabuk.
Tamam tamam. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Bir şeyin arkasına geç. Tamam.
Salak oğlu salak seni. Mal önce git bir cam bas.
Bana durdu lan.
Adam var drop'un orada. Drop'un arkasında hemen. Düştü. Mal oğlum mal. Bu drop bize ait. Sen kim köpeksin? Oo evdeler. Bak baba binadalar.
Şu evlerin oradalar.
Yo yukarıdalar. Bak. Bak bir kişi burada. Aracın altı arkasında. Ali diğerleri de burada.
Ben de orada kalayım.
Reis. Oha. Bak şuraya dikkat et Ali. Oradakini ben düşüremedim ama onlar düşürdü mü düşürmedi mi bilmiyorum. Gördüm birini. Burada.
Öyle.
O da beni gördü de son gördüğü adam ben oldum işte. Aa reis. İşte bunu yapmayacaktın. Bir daha bana sıkarsan kafanı koparırım.
Bana sıktı lan. Canımı görmedin mi?
Olsun abi. Sen demek ben demek. Oha gene 1700 hasarmış.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.